Yeah.
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət
Yeah.
Selam aşkolar, bugün Manifest RP gruplarına sızacağız. Bu fikir bana mükemmel geldi ama fanları küçük olduğu için grubu bulmak biraz zor olacak. Bir gün evde osura osura TikTok izlerken aklımda şu şarkı çaldı.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik.
Neyse bu kadar rezillik yeter, şimdi videoya geçelim baby.
Yeah.
Neyse aşkolar, bir saat uğraştıktan sonra sonunda böyle bir hesap buldum, İnşallah yer vardır. Şöyle bir videosu var, zaten kimse yorum atmamış, yani bizi almak zorunda aşko. Bir dakika ne?
Hizmetçi boş.
Hayır olamaz, benim gibi bir kraliçe hizmetçi olamaz. Bunu sizler için yapacağım. Bunu yapacağım sizler için ve o sürtüklere kraliçeliğimi göstereceğim bay. Beğenelim bari, ayıp olmasın. Yazdım aşko ama ben bekleyemem. O yüzden B planına geçiyoruz baby.
Merhabalar, beni Manifest grubuna alır mısınız acil?
Neyse yazdıktan sonra videoyu başlatırım. Aşko Base.
A few moments later.
Hesabımı bu şekilde yaptım aşko. Bu arada yazdı aşko, inşallah alacak. Kızlar aldı gruba, işte bu be.
İşte bu be! İşte bu!
O sürtüklere günlerini gösterme zamanı.
Kızlar konser ne zaman ya?
Konser yarın hı.
Kızlar RP bozuyorum, gruba yeni kişi katıldı.
Durun ne yazalım, böyle güzel bir şey yazalım. Selam. Herkes yazdı ama bir tek Hilal yazmadı.
Yeni gelen bizlere konser için elbise ve saç hazırla hemen.
Seni bitireceğim minik sürtük, her ne pahasına olursa olsun. Tamam hazırlayacağım. Bitti aşkolar, sırada sergilemek gerekiyor. Bitti abi, bir dakika.
Beni unuttun.
Tabii ki de unutmadım. Senin için daha özel şeyler hazırladım bebeğim.
Hilal için de bunu seçtim.
Aşko sanırım biraz sinirlendi ya. Beğenmediysen değiştireyim, elim çarpmış pardon.
Değiştir.
İşte daha iyisi senin için şık.
Seni yöneticiye şikayet edeceğim. Atacağım gruptan.
Olamaz.
Minik bir diyalog.
Aşko acil bak, yardımına ihtiyacım var. İftira zamanı babayım.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
O zaman başlayalım. Bizde oyun bitmez aşko, sırada oyunculuk var bebeğim.
Hilal'le dalga geçiyormuşsun. Saçma elbiseler atıyormuşsun. O yüzden seni rapeden çıkarıyorum gruptan. Atıyorum.
İşte oyunculuk budur bebeğim. Mesajı attım, hadi bakalım ortalık karışsın.
Hilal bunlar ne yaptın, gruptan atacağım. Bir de yalan söylüyorsun. İftira atıyor. Ben yazmadım, yatsam buna mı yazarım?
İşte atıldı, yaşasın. Sıra sizde Aydur Hilal özelden yazdı kız, bismillah. Ay birazcık sinirlenmiş herhalde aşko, neyse sakin ol aşko.
Bir dakika, sen trollsün.
White boys got the shout. Baby got.
Nasıl lan yani, nasıl anladı lan? Neyse video çok uzun oldu. Grubun dağılmasını da istiyorsanız part 2 yazın yorumlara.